Bursa Haber ekranlarından günaydın Bursa'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün 24 Temmuz günlerden pazartesi, günün önemli başlıklarıyla sizlerle beraber olacağız ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin bugünkü manşetinde otomobilin kalbi Bursa'da attı başlıklı haber var. Bursa'yı geleceğe taşıyacak projeleri hayata geçirirken düzenlediği sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerle kentin sosyal yaşamına da değer katan Büyükşehir Belediyesi renkli bir etkinliğe daha imza attı. Büyükşehir Belediyesi, Orhan Gazi Belediyesi, Bursa Kültür Turizm ve Tanıtma Birliği ile Bursa Motor Sporları Yardımlaşma Derneği işbirliği ile düzenlenen Otomobil Festivali, Türkiye'nin dört bir yanından otomobil tutkunlarını Orhan Gazi'de buluşturdu. Açılış töreninde konuşan Başkan Ali Nur Aktaş, bu büyüleyici etkinlikte otomobil tutkunlarının bir araya gelmesiyle birlikte heyecan dolu bir atmosferin içine girdiklerini söyledi. Hemen altındaki haberimize bakalım. TOGG devri alem yapacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, pek çok ülke liderinin TOGG ile buluşmasını amaçladıklarını belirterek, TOGG'u bir yandan Türkiye'de milletimizle buluştururken bir yandan da kıta kıta dünyaya yayacağız dedi. Sıradaki haberimiz ise meclis olağanüstü toplanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi yarın saat 15'te ekonomi gündemiyle olağanüstü toplanacak. Genel Kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş yönetecek. Muhalefet Parti milletvekillerinin tam kadro genel kurulunda salonda olması bekleniyor. Ve borç yapılandırmada süre ise daralıyor. Kamuya yönelik vergi ve idari para cezası gibi borçlarını yeniden yapılandıranların uygulamadan yararlanabilmesi için ilk ve ikinci taksit tutarlarını 31 Temmuz'a kadar ödemesi gerekiyor. Geçelim bir diğer haberimize. 10 yaşındaki çocuğa hayat oldu. Bursa'da yaşayan ve 7 ay önce Wilson hastalığı teşhisi konulan Emirhan Aydemir'in ailesine acil organ nakli olması gerektiği söylendi. Ailesinin yaptığı çağrı ile Yasemin Fırat'a ulaşıldı. Fırat hiç tanımadığı Aydemir'e karaciğerinin %35'ini vererek onu hayata döndürdü.
Bir diğer haberimizin başlığı ise kabinede gündem ekonomi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Beştepe'de kabine toplantısına başkanlık edecek. Toplantının öncelikli gündemi dış politikadaki gelişmeler olacak. Ekonomi ve iç siyasete ilişkin başlıklarsa değerlendirilecek. Yargıtay'dansa emsal karar. Kiracının tahliye ettiği anahtarı mülk sahibine teslim ettiğinin muhakkak belgelendirmesi gerektiğine dikkat çeken Yargıtay, anahtarı vermeyen kiracının daireyi boşaltsa da kira bedelinden yükümlü olacağına dikkat çekti. Sıradaki haberimiz KPSS'ye kaza engeli. Bursa'da kaza yapan kamyonun yolu kapatması sebebiyle kamu personel seçme sınavına girecek adaylar araçlardan inip yürüyerek yollarına devam etti. Bir diğer haberimiz yerinde dönüşüme rekor başvuru. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, deprem bölgesini yeniden ayağa kaldırmak için 17 Temmuz'da başlatılan Yerinde Dönüşüm projesine yapılan başvuru sayısının 80 bine ulaşıldığını açıkladı. Sürmanşete bakalım. Türkiye'nin ilk engelli ralli pilotu pistlerde. Türkiye'de ilk, dünyada ise ikinci engelli kadın ralli pilotu Kübra Denizci, katıldığı yarışlarda pistlerin tozunu attırıyor. Motor sporlarına ilgi duyduğunu söyleyen Denizci, bir sonraki yıl Avrupa'da yarışması hedefleniyor. Yeni dönemdeyiz. Manşetimizde ticaret borsası coştu başlıklı haber var. Bursa Ticaret Borsası 2023 yılının ilk 6 ayında 13 milyar 379 milyon liralık tescil işlem hacmi büyüklüğüne ulaştı. Başkan Özer Matlı, üyelerimize değer katacak projeler üretmeyi sürdürüyoruz dedi. Bursa Ticaret Borsası'nın 2023'ün ilk yarısına ilişkin faaliyet verilerini açıklayan Başkan Özer Matlı, geçen yıl Ocak-Haziran döneminde 5 milyar 996 milyon lira olan tescil işlem hacminin bu yılın aynı döneminde ise %124 artışla 13 milyar 379 milyon liraya ulaşıldığını açıkladı. Fahiş artışlar kabineye geliyor başlıklı haber var şimdi. Cumhurbaşkanlığı kabinesi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Enflasyonla mücadele, fahiş kira artışlarını önlemek için alınması gereken tedbirlerin masaya yatırılması bekleniyor. Ve Lozan'sa tam 100 yaşında. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun hukuki belgesi olan Lozan Anlaşması tam bir asır önce İsviçre'nin Lozan kentinde imzalandı. Sevr Anlaşması'nı geçersiz kılan Lozan'la Türkiye'nin kayıtsız şartsız bağımsızlığı taraf devletlerce kabul edildi. Uludağ'da yangın. Uludağ Balaban mevkiindeki ormanlık alanda yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine intikal eden itfaiye ekipleri tarafından yangına havadan ve karadan müdahale ediliyor.
Teröre ise büyük darbe. Konya'da MASAK işbirliğiyle terör örgütü PKK'ya finansman sağlayan iki kişinin yakalanmasını değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye terörün finansmanı ve kara parayla mücadelede yürüttüğü çalışmalarla gri listeden çıkmak için önemli adımlar atıyor dedi. Gazete Bursa'nın manşetine bakacak olursak Güngören'in sesi duyuldu başlıklı haber var. Güngören Mahallesi'ne giderek çalışmalarını burada yürüten Başkan Erdem, Üçpınar ve Korubaşı'na olan bağlantı yollarında yenilenme çalışmalarının başladığını, kısa sürede tamamlanacağı sözünü verdi. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Güngören Mahallesi sınırlarında kuracakları Güneş Enerji Santrali projesine de sona geldiklerini belirtti. Nilüfer Belediyesi olarak bölgeye 1 megawatt gücünde güneş enerji santrali kazandıracaklarını ifade eden Erdem, kapasiteyi arttırmayı hedeflediklerini de belirtti. Bir diğer haberimiz coğrafi işaretli ürünlere koruma. Zeytinyağı, bal, fındık, tıbbi aromatik bitkiler başta olmak üzere coğrafi işaretli ürünleri korumada yeni teknoloji kullanmaya başladıklarını duyuran Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, ülkemizin değerlerini dünya sahnesine çıkaracağız dedi. Sıradaki haberimiz özel halkçılar ücretsiz binişleri durduracak. TÖHOP Başkanı Ercan Soydaş, ücretsiz binişlere ilişkin tarafları memnun edici bir düzenleme olmaması durumunda 15 Ekim'de tüm illerde ücretsiz binişlerin kaldırılacağını söyledi. Soydaş, neden 15 Ekim diye bir karar aldık? Bu tip taleplerde kanun düzenlemesi gerekiyor. Ben başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili bakanlıkların bu sese kulak vereceğine inanıyorum dedi. Sürmanşete bakalım, Yunuseli'ye ulaşım rahatladı. Büyükşehir Belediyesi Acemler'den Yunuseli'ye bağlı bağlantıyı sağlayacak Fuat Kuşçuoğlu Köprüsü'nü trafiğe açtı. Fuat Kuşçuoğlu Köprüsü ile Acemler yönünden gelen araçlar Yakın Doğu çevre yoluna girmeden yeni köprü ile doğrudan Fuat Kuşçuoğlu Caddesi'ne bağlanma imkanına kavuştu. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.